Evet çocuklar, Niloya, Kuzucuk, Pepe, Kaktüs, Miki, oğlum bize çok güzel şarkılar söyleyecekler. Küçük küçük değil mi anneciğim? Ufak ufak, tamam. Önce Niloya, kızım sen hangi şarkıyı söyleyeceksin? Anneciğim, ben şunu söylemek istiyorum. Söyle kızım. Niloya, Niloya, Niloya derler acıma. Niloya, Niloya, fırçamı rengarenk boya. Niloya, Niloya. Tamam. Ondan sonra kuzucukta sıra kuzucuk. Sen hangi şarkı söyleyeceksin? Anneciğim ben ceviz adamı söyleyeceğim. Tamam kuzucuk, söyle bakalım. Ceviz adam şip şap şop. Burnu uzun lü lü lü. Saçları rüzgar vu vu vu. Karnı davul güm güm güm. Bize güler ha ha ha. Ceviz adam gitti. Vah vah vah. Teşekkürler kuzucuk. Sıra geldi Pepe'ye. Pepeciğim, sen hangi şarkı söylemek istersin çocuklar için? Anneciğim, ben halay söyleyeceğim. Hadi bakalım bir halay çekelim. Le hanım ey, hanım ey, sormuşsan hiç hanım ey. Göğsüme vura vura çürüttün sol yanım ey. Le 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 hanım. Al anneciğim, halay çek sen de. Le hanım ey, hanım ey, sormuşsan hiç hanım ey. Göğsüme vura vura çürüttün sol yanım ey. Le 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 hanım. Alkışlıyoruz. Oğlum sen de polis adamı söyle. Polis amcayı söyle. Beraber söyleyelim mi?
Anne, gidelim hoca.
Polis amcayı söylesene. Miki'ciğim. Kuzucuğum. Sıra sana geldi.
Anne, polis amcayı söyleyeceğim ben.
Hadi. Hep üçümüz beraber söyleyelim. Tamam mı anneciğim? Hadi. Polis amcayı ara. Hemen ara. Yardım etmeyin bana. Hemen ara. Anneciğim beraber söylüyoruz. Anne, anne, hırsız var. Korkmayın çocuklar, baba evde hırsız var. Hemen polisi ara.
Polis amcayı ara, hemen ara. Yardım etmeyin bana, hemen ara. Çocuklar, çok güzel şarkılar söyledik, eğlendik. Anneciğim, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Efendim anneciğim.
Anneciğim bana.
Balon mu patlatalım? Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.